Refraktör ventriküler fibrilasyon için defibrilasyon stratejileri. Tarih 14 Aralık 2022. Yazan Emre Kudu. Seslendiren Cansu Doğan. İyi dinlemeler. Her yıl ABD'de 350 bin hasta beklenmedik kardiyak arrest nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Bu hastaların yaklaşık olarak da 100 bin kadarı ventriküler fibrilasyon veya nabızsız ventriküler taşikardi ritmine sahiptir. Bu ritimler diğer ritimlere göre daha yüksek hayatta kalma oranlarına sahiptir. Bu hastaların sağ kalımını etkileyen en önemli şey erken defibrilasyon ve erken kardiyopulmoner restasyondur. Bu hastaların yaklaşık yarısında birden fazla defibrilasyona rağmen fibrilasyon devam etmektedir. Ve bu durum dirençli ventriküler fibrilasyon olarak adlandırılmaktadır. Lidokain ve amiodaron gibi antiaritmik ilaçlar refibrilasyonu önlemek için kullanılsa da her iki ilacın da sağ kalım ve iyi nörolojik sonlanım açısından etkileri gösterilememiştir. Dirençli ventriküler fibrilasyondaki hastalar için modifiye defibrilasyon stratejileri önerilmektedir. Bunlar Double Sequential External Defibrillation, The Set, iki defibrilatör ile ardışık şok uygulanması ve vektör değişimli Vector Change, defibrilasyon pedlerinin anterior lateral pozisyondan anterior posterior yerleşime getirilmesi defibrilasyon stratejileridir. Bu yazımızda 6 Kasım 2022'de NEJM'de yayınlanan Defibrillation Strategies for Refractory Ventricular Fibrillation adlı yazıdan bahsedeceğiz. Bu konuyla ilgili daha önce Barış Murat Ayvacı'nın ele aldığı yazısına sitemizden ulaşabilirsiniz. Metodoloji Dirençli VF görülen hastane dışı kardiyak arrest olgularında DSET ve VCR defibrilasyon yöntemlerinin standart defibrilasyon yöntemleriyle karşılaştırmak için Kanada'nın Ontario eyaletine bağlı 6 adet Kanada paramedik servislerinde 4000 paramediği içermekte çapraz geçişli randomize bir çalışma yapılmış. Çalışma Mart 2018 ile Mayıs 2022 arasında yapılmış. Bu 6 paramedik servisi 6.6 milyonluk bir nüfusa hizmet vermekteymiş ve yıllık yaklaşık olarak %15'inde VF görülen 4100 kardiyak arrest olgusu görülmekteymiş. Dirençli ventriküler fibrilasyon tanımı Standart uygulanan kardiyopulmoner resitasyonda 2 dakikalık göğüs basısı ve aralarında ritim kontrolü yapılması, 3 kere ardışık defibrilasyon yapılmasına rağmen ventriküler fibrilasyon veya nabızsız ventriküler taşı kardinin devam ettiği durum. Dirençli ventriküler fibrilasyona sahip 18 yaşın üzerindeki hastane dışı kardiyak arrestler çalışmaya dahil edilmiş. Travmatik kardiyak arrestler, medikal kararı olan hastalar, boğulma, hipotermi, şüpheli ilaç kullanımına bağlı kardiyak arrest gelişen olgular çalışmadan dışlanmış. Çalışma başlamadan önce paramatik servisleri uygulayacakları yöntem açısından randomize edilmiş, ve her 6 ayda bir aralarında geçiş yapılmış. Her hasta için ilk 3 şok standart yöntemle yapılmış, daha sonrasında gruplara özel olarak devam edilmiş. Çalışmanın birinci sonlanım noktası sağ kalım ile taburcu olabilmek olarak belirlenmiş. İkinci sonlanım noktası olarak ise VF'nin sonlandırılması, spontan dolaşıma geri dönüş, iyi sonlanım, taburculuk sonrası modifiye Rankin skala, skorunun 2 veya daha düşük olması olarak belirlenmiş. Sonuçlar Çalışmaya toplam 405 hasta dahil edilmiş. 136 hasta standart defibrilasyon, 144 hasta VC defibrilasyon, 125 hasta DISET ile tedavi edilmiş. Çalışmaya alınan hastaların %84'ü erkekmiş ve ortalama yaş 63 olarak hesaplanmış. DISET grubunda standart grubu oranla sağ kalım ile taburculuğun daha yüksek olduğu görülmüş ve VC grubunda da standart grubu oranla yüksek olduğu görülmüş. İyi nörolojik sonlanım açısından gruplar kıyaslandığında DSET Set grubundaki hastalar standart defibrilasyon grubundaki hastalara göre daha iyi nörolojik sonlanıma sahip olduğu görülmüş. VC grubunda ise nörolojik sağ kalım açısından standart yöntemle fark saptanmamış. Tartışma Yapılan bu çalışmada standart yönteme kıyasla DSET ve VC defibrilasyon yöntemleri uygulanan hastalarda sağ kalım ile taburculuk oranlarının daha yüksek olduğu görülmüş. DSET uygulanan grupta VF'nin sonlandırılması, ROSP sağlanması, iyi nörolojik sağ kalım daha yüksek görülmüş. VC grubunda ise VF sonlanımının daha yüksek olduğu görülmüş. Sonuçlar D set yönteminin daha iyi olduğunu gösterse de her paramedik servisine ikinci bir defibrilasyon verilmesi hızlı ve kolayca halledilemeyecek bir lojistik sorunu olduğu vurgulanmış. Tek defibrilatöre sahip olan sistemlerde VC defibrilasyon yönteminin alternatif defibrilasyon yöntemi olarak akıllarda tutmak gerektiğinden bahsedilmiş. Daha önce yapılan birçok çalışma, DSET veya VC defibrilasyonun standart defibrilasyona göre faydası olmadığı sonucuna ulaşmıştır. Yapılan çalışmanın bu çalışmalardan farklı sonuçlara sahip olmasının birçok sebebi olabilir. Bu çalışmalarda kontrol grubunun olmaması, şoklar arasındaki sürenin kontrol edilmemesi, tekniklerin net olarak açıklanmamış olması, KPR kalitesinin raporlanmamış olması bunlardan bazılarıdır. Güncel çalışma kırsal ve kentsel alanı da kapsayan geniş bir alanda yapılmış olup eğitimli 4000 paramedi içermektedir. Dolayısıyla bu sonuçların genellenebileceğini düşündürtmektedir. Sol ventrikülün posterior kısmı VF'nin en sık başladığı yer olarak düşünülmektedir. Bu kısım standart defibrilasyon uygulaması sırasında anterolateral elektrot petleri arasında en uzak bölgede kalmakta ve daha düşük akıma maruz kalmaktadır. Bu enerji VF'nin sonlandırılmasına yetmiyor olabileceği öngörülmektedir. VC defibrilasyon uygulamasında ise bu kısma daha yüksek enerji düşmektedir. Dıset uygulamasında ise ilk uygulamada sonlanmayan VF'nin ikinci enerjiye daha duyarlı olduğu düşünülmektedir. Yazarlar tarafından çalışmayla ilgili bazı güçlü yönler vurgulanmıştır. Çalışmanın çapraz randomize dizaynı sayesinde sonuçları etkileyebilecek olan uygulayıcıya bağımlı tedavi farklılıkları minimalize edilmeye çalışılmıştır. Tedaviyi uygulayan paramedikler çalışmanın doğası gereği hangi yöntemi uyguladıklarını bilmelerine rağmen daha sonra bakımı veren, nörolojik sağ kalım veya sağ kalımı değerlendiren kişiler bu bilgilere körlenmiş olması vurgulanan bir diğer yöndür. Çalışmanın göze çarpan kısıtlılıklarına gelince ise Yazarlar şunları vurgulamıştır. Covid-19 nedeniyle paramedikler kişisel koruyucu ekipman kullanırken bazı zorluklar yaşadıklarını gözlemlemişler. Ayrıca veri ve güvenlik takip komitesi tarafından çalışanları korumak adına çalışmanın erken sonlandırılmasına karar verilmiş olup çalışmanın başında hedeflenen örneklem boyutuna 930 ulaşılamamıştır. Çalışmada belirli bir takip süresi belirlenmemiş olup hastaların taburculuklarına kadar takip yapılmıştır. Bu yüzden hastaların hastanede yatış süresiyle ilgili veriler bulunmamaktadır. Çalışmaya alınan vakaların çoğu kentsel kısımlara dağılmakta imiş ve bu bölgeye hizmet veren ekiplerde sıklıkla ikinci defibrilatör bulunmaktaymış. Dolayısıyla bu faktörün genellenebilmesi çok da uygun olmadığı vurgulanmış. Bu çalışma ayrıca hastane öncesi dönemde yapıldığı için hastaların etnik köken, ırk, komorbiditeler veya hastanede kullanılan tedavilere ait veriler değerlendirilememiş. Sonuç olarak DISET ve VEC defibrilasyon yöntemleri, standart defibrilasyon yöntemlerine göre sağ kalım ile taburculuk oranlarını artırdığı vurgulanarak yazı sonlandırılmış. Özellikle acil servislerde birden fazla defibrilatör erişim daha kolay olduğu için DISET dirençli VF olgularında umut verici bir alternatif olarak gözüküyor. Kısıtlı imkanların olduğu yerlerde de VC defibrilasyon alternatif metot olarak akıllarda tutmak sağ kalıma yardımcı olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.